Hocam, yardım istemek zayıflık göstergesi midir?
Hmm, evet. Şimdi genelde evet insanlar e, biraz yardım istemede zorlanabiliyorlar. E, ama şunu unutmamamız gerekiyor. E, hani bu demiştim ya, kişisel gelişim şeylerinde meşhur olmuş ya da çok başarılı olmuş insanların kendi öz biyografilerini yazdıklarında e, orada bazı e, kişilerin kendilerine yardım ettiğini, elinden tuttuğunu e, anlatırlar. Bunlardan mesela bir tanesi Einstein'dır. Einstein'ın bir öğretmeni eğer onun o fizik, matematikteki o dehasını fark etmemiş olsaydı, bugün belki de Einstein diye birisi yanımızda olmayacaktı. Çünkü esasında akademik başarısı da çok düşük birisiymiş. Okulda başarılı olamıyormuş. Ama öğretmeni ondaki o cevheri bulup dışarı çıkartıp işlettiği zaman işte biz bugün Einstein'la karşılaşabildik. Onun dışında mesela sosyal medyada Oprah Winfrey, biliyorsunuz Oprah Show diye yirmi yıldır süren ve dünyada her meşhur olan ya da bir şeyin altına imzasını atmış olan herkesin o şovda görünmek istediği çok önemli Amerika'nın şovlarından bir tanesiydi. O da inanın bana bu Oprah Show'u kurana kadar kaç tane bu tarz gerek radyoda olsun gerekse televizyonda bir sürü yayına başlayıp ama reytingler çok düşük olduğu için geri çekilmek zorunda kalmış. Onu da babası elinden tutmuş ve doğru insanlarla tanıştırdıktan sonra bugün şey dünyanın en zengin medya kişilerinden birisi haline gelmiş. Yani zenginlik bir tarafı ama en başarılı, en adı anılan birisi haline gelmiş. Dolayısıyla kimse olduğu yere yalnız başına gelmedi. Bugün evet kalkıp da bir e, Oprah olamayabilirsiniz, bir Einstein olamayabilirsiniz ama işinizde, yaptığınız şeyde, hedeflediğiniz şeyde e, hani bir laf vardır ya, doğru insanlarla doğru yerde, doğru zamanda bulunmak diye. Esasında olayın anahtar şeyi bu. E, doğru zaman, doğru kişileri bulmak çok önemli. Çünkü hiçbirimiz tek başımıza e, neler yapabileceğimizi bilmeyebiliriz. Çünkü tecrübemiz ona yeterli olmaz. Kaynaklarımız yeterli olmaz. Bu kaynaktan bahset derken yani maddi kaynaktan bahsetmiyorum. Kendi içinizdeki bilgi, birikim onlar yeterli olmayabilir. Birileri size mentörlük yapabilir. Ve onunla beraber, o birikimlerle beraber siz de olduğunuz yerden bir başka yere gidebilirsiniz. Bunun dışında da kimin söylediğini şu anda hatırlamıyorum ama bu konularda çalışan bir psikolog demiş ki esasında yardım istememek kibirden gelir.
Bunu hemen negatif algılamayalım. Çünkü hani kibir birazcık böyle kendi içinde olumsuz şeyler barındırıyor ama e, acaba yardım istemememizin sebebi hani ben her şeyi biliyorumdan mı çıkıyoruz? Bir bunu kendimize sorgulamamızda e, gerek var diye düşünüyorum.